Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, Bahçelievler'deki bir otelde düzenlenen yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü ve Öğretmen Atama Programı'na katıldı. yirmi bin sözleşmeli öğretmen ataması tercih sonuçları açıklanmadan önce konuşma yapan Bakan Tekin, tüm öğretmenlerin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlayarak yeni öğretmenlere de eğitim yolculuklarında başarılar diledi.
Soyut ve derin gerçekliği, somut ve tafsilatlı bir hakikate dönüştüren varlıklarıyla bizler için her daim yol gösterici olan tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Bu vesileyle az sonra yapacağımız kura sonucu aramıza katılacak olan değerli öğretmenlerimizi de şimdiden tebrik ediyor, eğitim yolculuğunda kendilerine başarılar diliyorum.
Bakan Tekin konuşmasında iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim döneminde üç temel politikanın altını çizdi.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında üç temel politikayı ana gündemimize almış bulunuyoruz. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin uygulanması, mesleki ve teknik eğitim politika belgesinin hayata geçirilmesi ve okul aile işbirliğinin güçlendirilmesi. Her biri eğitim sistemimizi daha da ileriye taşımak, bireyden topluma uzanan güçlü bir bağ kurmak ve Türkiye Yüzyılı hedeflerine emin adımlarla ulaşmak için stratejik birer adım niteliğindedir.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, daha sonra sosyal medya hesabından yaptığı duyuruda bugün eğitim ailemize katılan yirmi bin öğretmenimizin atama sonuçları açıklanmıştır. Sonuçları öğrenmek isteyen öğretmenlerimiz E-Devlet üzerinden erişim sağlayabilirler açıklamasını yaptı.